Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda TeamViewer e, yükleyeceğiz ve bir bağlantı sağlayacağız TeamViewer'da. Bunu beraber yapacağız. Önce TeamViewer nedir ondan bahsedeyim. TeamViewer uzaktan kumanda görevi gören bir bilgisayardan diğer bilgisayara bağlanmayı sağlayan ücretsiz bir masaüstü programıdır. Geliştirilen bu program yardımıyla başka bir bilgisayarla bağlantı kurarak bilgisayarı yönetebilir, kolayca dosya transferi yapabilirsiniz. Bunu bilgisayarımıza önce bir indirelim. TeamViewer indir seçeneğinde en üst seçeneğe tıklayabilirsiniz. Burada Windows, Mac, Linux için e, indirebilirsiniz. Biz Windows için indireceğiz. Bütün işletim sistemlerinde geçerli bir program. Windows'a tıkladım. Bunu aşağı indirince TeamViewer yükle seçeneği var. Şunu da seçtim. Gördüğünüz üzere şuraya indirdi arkadaşlar. Buradan seçebilirim abi, ben indirenler sayfasına gideceğim. İndirenlerden çift tıkladım. Çalıştırı seçtim. Şirket içerisinde kişisel diyor ya da yukarıdakilerin ikisini seçebilirsin. Ben kişisel olanı seçiyorum. Ve kurulum başladı. Evet arkadaşlar, şu anda kurulumu tamamladı ve bir sayfa açtı bana. Burada I D ve şifre yazar. Bilgisayarın I D'si ve şifresi. Ee, bir tane bağlantı sağlayacağım. Diğer bilgisayarıma bağlanmak istiyorum. Onun I D'sini ve şifresi girmem lazım. Diğer bilgisayar şurada karşınızdaki kişinin I D'si. Bu bizim I D'miz. Bu karşıdaki tarafın I D'si. altı yüz Enter'layınca bir şifre sorması lazım bize. Evet, şu an şifre istiyor. Şu an bağlantı kuruluyor diyor. Ee, diğer bilgisayara bağlantımızı sağladı. <laughs> Neden böyle şey yaptın? Hı?
Görüşürüz abi.
<laughs> Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu anda diğer masaüstümü, diğer bilgisayar masaüstündeyim. Ee, istediğim değişiklikleri yapabiliyorum. Ee, bağlantı bu şekilde sağlanmış oluyor. TeamViewer için anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayınız.